2020'yi mumla mı arayacağız? Beyin çipinden göktaşı çarpmasına kadar Nostradamus'un 2021 kehanetleri. Covid-19 salgını, deprem ve savaşla dolu bir yılın sonuna yaklaşırken ünlü hekim ve astrolog Nostradamus'un kehanetleri yeni yılda da dünyayı büyük felaketlerin beklediğini işaret etti. Kehanetler şu şekilde. 16. yüzyılda yaşayan Nostradamus'a göre Rusya bir biyolojik silah tasarlayacak. Bu silah da bir çeşit virüs salgını yaratarak insanları zombiye dönüştürecek. Evet, bu birinci kehanet şu anda olmak üzere. Ortalığı karıştıran bir iddia var. Rusya korkunç bir silahın peşinde. Dünya koronavirüs salgınıyla başa çıkmaya çalışırken uzmanlardan Rusya ile ilgili korkunç bir iddia geldi. İddiaya göre Rus istihbaratının gizli bir birimi insanlığın sonunu getirebilecek bir kimyasal silah üstünde çalışıyor. Salgından daha ciddi bir tehlikenin kapıda olduğuna dair uyaran uzmanlara göre Rusya'nın bu adımı atması kesinlikle engellenmeli. Uzmanlar Rusya'nın ölümcül Ebola virüsünü bir proje kapsamında ölümcül bir biyolojik silah olarak kullanacak olmasından korkuyor. Salisbury Novichok zehirlenmeleriyle bağlantılı olan Moskova İstihbarat Teşkilatı'nın 68240 numaralı biriminin Toledo Kod adlı programın arkasında olduğu düşünülüyor. Hastalıklar yıkıcı salgınlara neden olmuş, organ yetmezliğine ve ciddi iç kanamaya yol açmıştı. Eski bir İngiliz askeri istihbarat çalışanı Moskova'nın hastalıkları incelemenin ötesine geçip Toledo programı aracılığıyla hastalığı nasıl silah olarak kullanabileceğini araştırmasından korkuyor. Toledo, İspanya'da vebadan harap olmuş bir şehir. Ohio'da 1918'de büyük bir grip salgını gören bu şehir bir de bu ismi paylaşıyor. Kar amacı gütmeyen Open Facto örgütünden müfettişler Rusya Savunma Bakanlığı'nın nadir ve ölümcül patojenleri inceleyen 48. Merkez Araştırma Enstitüsü adlı gizli bir birimi olduğunu keşfettiklerini söylüyorlar. Moskova'nın 48. Merkez Araştırma Enstitüsü, ölümcül sinir ajanı Novichok'un geliştirilmesine yardımcı olan 33. Merkez Araştırma Enstitüsü ile bağlantılı. Novichok, 2018'de Salisbury'deki eski Rus casusu Sergei Skripal ve kızı Yulia'yı zehirlemek için kullanıldı. Raporlara göre ABD her iki enstitüyü de biyolojik silahlar için araştırma yapma ihtimali nedeniyle yaptırımlarla vurdu. 48. kurumun Toledo programının öncülüğünü yapan Rus İstihbarat Ünitesi 68240'a veri sağladığı bildiriliyor.
Bir kaynak The Mirror'a şunları söyledi. Hem Rusya hem de Birleşik Krallık'ta Novichok gibi silahlara karşı nasıl savunma yapılacağını öğrenmek için biyolojik ve kimyasal savaşları inceleyen laboratuvarlar var. Ancak kaynak Rusya'nın Novichok'ta dahil olmak üzere İngiltere sokaklarında bu tür yıkıcı silahları kullanmaya açık olduğunu zaten kanıtladığını vurguladı. Bu Rusya'nın potansiyel olarak Ebola ve Marburg hakkındaki araştırmalarını hızlandırması ve ölümcüllüğünü bir silah olarak değerlendirmesi anlamına gelebilir. Dünya Sağlık Örgütü Marburg virüsünü %88 ölüm oranıyla oldukça ölümcül bir hastalık olarak tanımlıyor. Hastalık 1967 yılında Almanya'da Marburg ve Frankfurt'ta, Sırbistan'da da Belgrad'da iki büyük salgına yol açtı. Hastalığın laboratuvar araştırması için Uganda'dan getirilen Afrika yeşil maymunlarından geldiğine inanılıyor. O zamandan beri Angola, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Kenya ve Güney Afrika gibi ülkelerde salgınlar oldu. Ebola'nın ölüm oranı %50 ve hem içten hem de gözlerden, kulaklardan ve ağızdan ciddi kanamalara neden olabiliyor. 2014 ile 2016 arasındaki salgında 11 binden fazla kişi hayatını kaybetti. Bu ayın başlarında İngiltere Savunma Bakanı Rusya'nın İngiltere sokaklarında ikinci bir kimyasal silah saldırısıyla binlerce kişi öldürebileceğini açıkladı. Evet, gördüğünüz gibi Ruslar o kimyasal silahı üretmeye başlamış bile. Nostradamus'un ikinci kehaneti ise kitlesel kıtlık. Kahin zombi salgını yetmezmiş gibi 2021'de tüm dünyayı etkileyecek büyük bir kıtlık yaşanacağını da iddia etti. Nostradamus'un dünyanın sonuna dair kehanetlerine göre devasa kıtlık depremlerin ve salgınların artmasıyla ortaya çıkacak. Zaten şu anda ülkeler kıtlık gelmeden önce kendi stoklarını yapmaya başladılar bile. Mesela Çin kendi stoklarını güçlendirmek için 7 milyon ton ithalat yapacağını öngördüğünü aktardı. Mısır ve Suudi Arabistan'ın her yıl olduğu gibi güçlü alımlarına devam ettiği, bu yüksek alımların fiyatların yükselmesine sebebiyet verdiği belirtiliyor. Çin'in yılı 163 milyon ton stokla kapatmasının beklendiğini, bunun da dünya stokunun yarısı anlamına geldiğini vurguladı. Bu ülkeler boşuna stok yapmıyor. Bunların da gördükleri, bildikleri bir şeyler var ki şimdiden stok yapmaya başladılar. Evet, Nostradamus'un üçüncü kehaneti ise güneş fırtınası. Nostradamus dünyanın büyük bir güneş fırtınasının etkisi altında kalacağını da öne sürdü. Buna göre çoğu ülkeden kitlesel göçler başlarken birçok devlet epey kısıtlı sayıda kalan doğal kaynaklar için amansız bir savaşa girecek. Evet, bu savaşta su savaşları. Çünkü şu anda kuraklık da kendini açık bir şekilde belli etmeye başladı. Yeni çıkacak savaşlar hep su kaynakları için olacaktır.
Nostradamus'un dördüncü kehaneti ise göktaşı çarpması. 2021'de dünyayı bekleyen felaketlerden biri de göktaşı çarpması. Nostradamus'un kehanetlerine göre bu çarpma sonucunda çok büyük doğa felaketleri yaşanacak. Bazı bilim insanları NASA'nın incelediği 2009 KF-1 göktaşının dünyaya çarpma ihtimali olduğunu belirtmişti. Bu ihtimal düşünüldüğünde kehanet daha da korkucu bir hal alıyor. Evet, 5. kehaneti ise büyük depremler. Kahine göre yeni yılda dünyayı kötü depremler de bekliyor. Nostradamus Amerika kıtasında büyük bir depremin etkili olacağını söyledi. Kahin hatta bu felaket için tam tarih de verdi. 25 Kasım 2021 ama bu tutmadı. 6. kehaneti ise insan beynine çip yerleştirilmiş askerler. Teknolojik gelişmeler, özellikle yapay zeka teknolojisindeki ilerlemeler 2021'de korkutucu boyutlara ulaşabilir. Nostradamus yeni bir teknoloji ile beyinlerine çip yerleştirilmiş askerler yetiştirileceğini söyledi. Kehanetlerine göre bu süper askerler insanlığı kurtarmak için mücadele verecek. Bu da Elon Musk'ın yaptığı proje. Yani şu anda Suudi Arabistan'da, Mısır'da çöllerin altında bu tarz çalışmalar yapıyorlar. Avatarlar yapıyorlar. İşte robotlar üretiyorlar. İnsanlara çip takmak için her türlü ortamı hazırlamaya çalışıyorlar. Bu kehanet de çıktı diyebiliriz. Tabi bunlar zamanında tahmin edilmiş şeyler. Geleceği bir tek Allah bilir. Bunu da söyleyelim. Yani Nostradamus böyle dedi diye Nostradamus dediği için olmadı bunlar. Nostradamus tahmin etmiş, söylemiş. Ama geleceği ve kesin olacak şeyleri bir tek Allah Celle Celaluhu bilir.